Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin verilmekte ve bu metinle alakalı doğru yanlış soruları sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım. Birgi is a small pretty town which has become a charming open air museum with the latest restorations. Burada arkadaşlar Türkçe çevirdiğimizde Birgi son restorasyonlarla şirin bir açık hava müzesi haline gelen küçük bir kasabadır ifadesi söylenilmekte. Ardından the town is 10 km away from Ödemiş, İzmir. Ardından da ilçe İzmir'in Ödemiş ilçesine 10 kilometre uzaklıktadır denilmekte. With its well preserved architecture. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin verilmekte ve bu metinle alakalı doğru yanlış soruları sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım. Birgi is a small pretty town which has become a charming open air museum with the latest restorations. Birgi son restorasyonlarla şirin bir açık hava müzesi haline gelen küçük bir kasabadır deniliyor. Ardından the town is 10 km away from Ödemiş, İzmir. İlçe İzmir'in Ödemiş ilçesine 10 kilometre uzaklıktadır denilmekte. With its well-preserved architecture, Birgi is widely known for its traditional Turkish city identity denilmekte. İyi korunmuş mimarisiyle Birgi geleneksel mimari olarak tanınmaktadır deniliyor. Türk şehir kimliği ile de ifade edilmekte arkadaşlar. Yani Türk şehir kimliğini çok iyi bir şekilde yansıttığından bahsedilmekte. Devam edecek olursak, when you walk along the historic streets, you will feel that different periods are presented with traditional houses and historic monuments from the 14th century deniliyor. Buna çevirecek olursak tarihi sokaklarda yürüdüğünüzde 14. yüzyıldan kalma geleneksel evler ve tarihi eserler ile farklı dönemlerin sunulduğunu hissedeceksiniz denilmekte. Ardından every weekend especially local visitors came here to see the architectural beauties, try local food and take beautiful photographs deniliyor. Her hafta sonu özellikle yerel ziyaretçiler mimari güzellikleri görmek, yöresel yemekleri yemek, denemek, yemek ve güzel fotoğraflar çekmek için buraya geldiklerinden bahsedilmektedir. Ardından one of the most popular statues in Birgi is extraordinary Çağır Ağa Konağı built in the 18th century. Burada da Birgi'deki en popüler yapılardan biri 18. yüzyılda inşa edilmiş olan sıra dışı Çakır Ağa Konağı olduğundan bahsedilmekte. This beautiful house is different from the others since the ceiling and the walls are highly decorated with plants and fruit motifs as well as panoramic city views. Burada gene Çakırağa Konağı'nın özelliklerinden bahsedilmekte, farklı olduğu anlatılmakta. Ardından what really makes this small town pretty is the warm-hearted local people. Burada yerli halkın çok sıcakkanlı olduğundan bahsedilmekte. Fortunately, the town has been protected from urbanization and the restoration are carried out sensitively. Burada da restorasyonların aslını koruduğundan bahsedilmekte, hassas bir şekilde yürütüldüğünden bahsedilmektedir diyebiliriz. Metnimizin kaba bir çevirisini de yaptık arkadaşlar ve sorularına geçebiliriz. Birgi is a big pretty town denilmekte. Büyük bir ilçe midir? Hayır, küçük bir ilçe olduğundan bahsedilmekte. Small deniliyor. O yüzden yanlıştır. False. Ödemiş is in Manisa deniliyor. Ödemiş Manisa'da değil, İzmir'de gördüğünüz gibi. O yüzden bu ifademiz de yanlış. Ardından every weekend especially local visitors came to Birgi. Birgi'ye her hafta sonu özellikle yerli ziyaretçiler gelir denilmekte. Evet, bu ifademiz de doğru olacaktır. Şuradan anlayabiliriz gördüğünüz gibi. Çakırağa Konağı was built in the 18th century. Çakırağa Konağı 18. yüzyılda inşa edilmiştir deniliyor. Baktığımızda doğrudur. O yüzden buna da true diyoruz. The local people in Birgi are warm-hearted denilmekte. Birgi'nin yerli halkının, yerli insanların sıcakkanlı olduğundan bahsedilmekte. Evet, burada da bunu anlamaktayız. Bu da doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. Çevirimize de zaten bundan bahsetmiştik. Böylelikle ilk sorumuzu tamamladık ve ikinci bölümümüze geçebiliriz. Burada da bize bazı kelimeler veriliyor. Bu kelimenin anlamları veriliyor. Bunları uygun bir şekilde eşleştirmemiz istenilmekte. Bakacak olursak Hunter Gatherer ne demektir? Avcı toplayıcı anlamındadır. Ve açıklamasına gelecek olursak ne diyebiliriz? People who live by hunting, avlamayla yaşayan insanlar anlamındadır. Avcı toplayıcı. O yüzden biri D ile eşleştiriyoruz. Prehistoric, pre önce demektir arkadaşlar. Historic tarih demektir. Prehistoric dediğimizde tarih öncesi anlamındadır. Bunu da hani yazının icadından, yazılı eserlerin ortaya çıkmasından önceki döneme addedebiliriz. O yüzden de tarih öncesi dönemi açıklayan bir ifade arayacağız. A'ya baktığımızda describing the time before writing records, yani yazılı kayıtlar olmadan önceki dönem şeklinde açıklanmış. O yüzden 2'yi de A ile eşleştirdik.
3'e bakalım. Get in touch ise iletişimde olmak demektir. E'de communicate with someone, birileriyle iletişim halinde olmak anlamındadır. O yüzden 3'ü de E ile eşleştirelim. 4'te tip of the iceberg, buzdağının zirvesi anlamındadır. Bu da bir deyim olarak düşünüldüğünde arkadaşlar ne diyebiliriz? The small part of a much larger problem. Büyük problemlerin küçük bir parçası anlamında bir deyim olarak bunu ifade edebiliriz. 5'te temple veriliyor. Bu ne demektir? Tapınak demektir. Onun anlamı da building for religious activities. Religious din demektir. Dini aktivitelerin yapıldığı yerde, dini aktiviteler için inşa edilen yerlere de tapınak diyebiliriz. O yüzden de 5'i de 5 B ile eşleştiriyoruz. Sıra geldi diğer bölümümüze. Burada da verilen kelimelerle cümleleri tamamlamamız istenilmekte. Boşluk doldurma sorusu veriliyor. Bakalım ilkine. The fastest nokta nokta on flat ride wears the green hat. En hızlı nokta nokta nedir? Yeşil şapka takar denilmekte. Ne diyebiliriz? En hızlı sprinter diyebiliriz. Sprinter bir spordur arkadaşlar. Yani sporcudur, koşucu anlamındadır arkadaşlar. Bu yüzden de the fastest sprinter dememiz gerekmektedir. 2'de the riders cycle 3000 km in total and they have to finish one nokta nokta on each other. Burada binicilerin, sürücülerin, bisiklet sürenlerin 3000 kilometre toplamda sürmeleri gerektiğinden bahsediliyor ve onlar günlük neyi, gün gün neyi bitirmektelermiş. Her gün bir parçasını bitirmeleri gerekmekteymiş bu 3000 kilometrenin. O yüzden de burada da one stage'i kullanacağız. Hani bunu basamak olarak söyleyebiliriz. Hani bir tur anlamında ifade edebiliriz. Basamak basamak şeklinde her gün bir miktar sürmeleri gerektiğinden bahsetmiş olduk. There were 41,903 nokta nokta in Champions League final last year deniliyor. Geçen sene 41.903 ne Şampiyonlar Ligi finalindeydi. Seyirci Şampiyonlar Ligi finalindeydi. O yüzden de spectators'u buraya yazmamız gerekmektedir. Spectators'u buraya yazalım arkadaşlar. İzleyici demektir. Taraftar şeklinde de ifade edebiliriz burası için. Wimbledon Tennis nokta nokta takes place in London. Wimbledon tenis turnuvası Londra'da yapılacakmış. Turnuva diyebilmek için de tournament buraya yazmalıyız. 5'te basketball lovers were nokta nokta for the champion. Burada basketbol severlerin nefeslerini tuttuklarından bahsetmeliyiz şampiyon için. O yüzden de holding their Breathe şeklinde iki ifademizi de söyleyebiliriz. Nefesleri tutmak anlamındadır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından kaldığımız yerden devam edebiliriz. Zaman ifadelerini eşleştiriniz deniliyor. Tomorrow yarın demektir. Today bugün, yesterday dün, now şimdi, last week ise geçen hafta demektir. Tomorrow yarını nasıl söyleyebiliriz? Yani anlamına bakacak olursak the following day, yani the next day, bir dahaki gün yarın olarak adlandırılabilir. O yüzden de biri C ile eşleştirdik. Today bugünkü gündür. That day şeklinde de ifade edebiliriz. 2D'dir. Eledik. Yesterday dün demektir. The previous day, the day before bir gün öncesi anlamındadır. O yüzden de 3'ü de E ile eşleştirelim. 4 now şimdi demektir. At the moment olarak da söyleyebiliriz. 4'ü de A ile söylüyoruz. Last week ise bir önceki haftadır. Geçen hafta anlamında. The previous week de last week anlamına gelecektir. B'yi de eşleştirerek son sorumuza geçebiliriz. Son sorumuzda bir boşluk doldurma sorusu. Bazı kelimeler veriliyor. Bu kelimeleri uygun yerlere eşleştireceğiz. Öncelikle kelimelerimize bakalım. As strong as an ox. Burada hani bir öküz kadar güçlü anlamında bir ifademiz kullanılmış. As wise as an owl ise burada da bir baykuş kadar bilge anlamında bir ifademiz kullanılmıştır. Diğerinde ise as gentle as a lamb ise burada da kuzu kadar nazik anlamında kullanılmış. As busy as a bee ise burada da arı gibi meşgul anlamındadır. Hani arı gibi çalışıyor anlamında da söyleyebiliriz. As sweet as honey ise burada da hani bal kadar tatlı olduğundan bahsetmekteyiz. Bu anlamları uygun cümlelerle eşleştireceğiz, dolduracağız. Bakalım. A person who is nokta nokta. A person who is de şu demektir, nokta nokta olan kişi anlamındadır arkadaşlar. Burada işte is cute and charming. Burada şirin olduğundan, sevimli olduğundan bahsedilmekte. Şirin, sevimli için burada neyi söyleyebiliriz? Arkadaşlar az önce de kelimelerimizin anlamlarını vermiştik. Bal gibi tatlıyı söyleyebiliriz. O yüzden de as sweet as honey'yi yazıyoruz. As sweet as honey buraya yazılacaktır. Ardından 2'de person who is nokta nokta works very hard. Çok fazla çalışan içinde neyi kullanmaktayız? Arı gibi meşgulü kullanmaktayız. O yüzden de as busy as a bee ifadesini kullanacağız. As busy as a bee de arı gibi çalışıyor anlamındadır. 3'te a person who is nokta nokta can make sensible decisions and judgments. Burada da mantıklı karar verebildiğinden ve yargılayabildiğinden bahsediliyor. Buradaki kavramımız için de baykuş kadar bilgeyi kullanabiliriz. As wise as an owl buradaki kelimemiz olacaktır.
Bunu da yazdıktan sonra 4'e bakalım. A person who is nokta nokta has a kind and mild character. Burada da kibarlıktan bahsedilmekte. Ne gibi kibar demiştik? Kuzu gibi kibar demiştik. As gentle as a lamb da kuzu gibi nazik, kibar anlamındadır. Onu da buraya yazıyoruz. Sonuncusuna bakalım. A person who is nokta nokta is strong and well built. Çok güçlü yapılı birisi için de ne diyebiliriz? Öküz kadar güçlü diyebiliriz. As strong as an ox buradaki ifademiz olacaktır. Böylelikle son sorumuzla videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.